İki gündür yollarda olan ve bütçe hakkı için yürüyen, bu ülkenin adaletli olması için yürüyen, barışı için yürüyen değerli yürüyüşçü kardeşlerime, yoldaşlarıma, işçi emekçilere ve partililerimize binlerce kez selam olsun. Selam olsun bu mücadelede direnenlere. Selam olsun emeği için yol, kar, kış demeden emek verenlere. Selam olsun Smart işçilerine. Selam olsun Divriği'de şu anda eylem halinde olan maden işçilerine. Binlerce kez selam olsun ekmeği için ve barış için mücadele edenlere. Binlerce kez selam olsun size.